Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet. Bugün bahçedeyim. Aslında normalde çok güzel bir vlog paylaşacaktım bugün ama bazı videolarda aksaklık olduğu için Cuma gününe kaldı. Belki çarşamba günü de paylaşabilirim. O yüzden bugün kısa bir 5 dakikalık bir 7 dakikalık bir video paylaşacağım. Bu önceden Instagram'da attığım storylerdeki güzel bir şeyleri birleştirip önceden yaptığım yemekleri atacağım. Hem çok güzel tarifler, 5 çeşit yemek falan paylaşacağım. Bugün böyle <laughs> olsun dedim. Evet, ben de aksilik olacağını hiç tahmin etmemiştim ama arada olabiliyor. İşte o yüzden sizden de özür <laughs> diliyorum şimdiden. Evet, bugün de hava çok güzel aslında, şansıma çok güzel bir yeni vlog da çekecektim ama işte bazı aksiliklerden dolayı olmuyor. <laughs> Evet. Bu kadar. O zaman şimdi siz video <laughs> başlangıcına geçeceksiniz. Yemekler yapılacak. Ondan sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. 5 çeşit yemek, gayet birbirinden çok güzel tarifler paylaştım sizlerle. Bugün de böyle olsun. İnşallah çarşamba ya cuma günü ikisinden birisini paylaşacağım. Bundan sonra ağırlıklı olarak eğlence ve vlog, zaten karantina altındayız. Yapacak çok da bir şey yok aslında. Dışarı falan da çıkamıyoruz. Bari dedim evde ne yapabilir? Hem size düşünerek fikirler oluşturdum. Evde sıkılıyoruz yani <laughs> bütün gün. Ben de yatıyorum yani, alt üst oldu bütün saatler. Sizin için de düşünüyorum eğlenceli vloglar falan. Bu aralar eğlenceli vloglar daha çok artacak yemektense. Evet, bu kadar. <laughs> Çok konuştum gene. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.